Merhaba arkadaşlar. Bugün 1300 TL bandında satın alabileceğiniz Asus Prime B550 Plus anakartının kutu açılımını yapacağız ve almadan önce bilmeniz gereken bazı teknik özelliklerden bahsedeceğiz. Öncesinde kutumuzu incelersek diğer Prime serilerinde de olduğu gibi aslında sade diyebileceğimiz bir kutu tasarımı mevcut. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Üzerinde anakartın büyükçe bir görüntüsü yerleştirilmiş sol kısma. Sağ tarafta da anakartımızın sahip olduğu Aura Sync desteğinin olduğu vurgulanmış. En alt sol köşede ise anakartımızın sahip olduğu bazı özellikleri görebiliriz. Yani genel olarak baktığımızda sade ve şık bir görüntünün olduğunu söylemek mümkün. Bunun yanı sıra kutunun arkasında anakartımızın sahip olduğu tüm özellikler ayrıntılarıyla gösterilmiş. Bazı önemli özellikler büyükçe burada gösteriliyor. Diğerleri de bu şekilde buraya yerleştirilmiş. Ve aynı zamanda anakartımızın kuş bakışı görüntüsünü de bu kısımda görebiliyoruz. Bu anakartımız Prime serisine ait ve uygun fiyatıyla öne çıkan bir anakart. Boyut olarak ise ATX boyutlarına sahip. Anakartımızın boyutları önemli. Bilmeyenler için kısaca bahsetmek gerekirse eğer, anakartlarımız belli boyutlarda üretilmekte. Bunlar mini ATX, standart ATX, aynen şu an incelediğimiz anakartımızda olduğu gibi ve bunların dışında da Extended ATX yani genişletilmiş ATX gibi anakart boyutları mevcut. Eğer siz baştan bir sistem kuruyorsanız veya hali hazırda bulunan kasanıza bir anakart almak istiyorsanız bu boyutlara dikkat etmeniz çok önemli. Yani bir anakart alıyorsanız ve bu ATX boyutlarındaysa kasanızın boyutları da ATX boyutundaki bir anakartı yerleştirecek kadar büyük olmalı. Bunun için kasa alırken mini ATX, standart ATX gibi hangi boyutlardaki anakartlara uyumlu ona bakmalısınız.
Ya da kasanızı zaten aldıysanız anakartınızı bu sefer kasanıza uygun bir şekilde almalısınız. Yani kasanız sadece mini ATX boyutundaki bir anakart için uygunsa sizin anakartınızı mini ATX olarak seçmeniz gerekmekte. Ayrıca anakartımız B550 chipset'in sağlamış olduğu PCI Express 4.0 avantajına da sahip. Yani çeşitli genişleme kartlarına destek sunuyor. Daha öncesinde X570 chipset'in tanıtılmasıyla birlikte PCI Express 4.0 desteği ve USB 3.2 Gen 2 desteği gibi bazı teknolojiler chipset'e entegre edilmişti. Fakat B550 chipset'in çıkmasıyla birlikte bu özellikler sadece X570 chipset'e özel olarak kalmadı tabii ki. AMD bunları B550'ye de verdi ve bu gerçekten kullanıcılar için güzel bir haber oldu. Şimdi yavaş yavaş kutumuzun açılışını gerçekleştirebiliriz. Temel bazı özellikler ve kutu tasarımından bahsettik. Şimdi de kutumuzu açalım. Evet, anakartımızın açılımını yaptık. Şimdi biraz anakartımızın üstündeki özelliklerden bahsedelim. İlk önce MOSFET soğutucularına göz atalım. Sistemimiz çalıştıkça MOSFET'ler ısınır ve tabii ki sistemimizin parçalarının ısınmasını istemeyiz. Mesela bir overclock işlemi yaptığımızda bu sefer daha çok voltaj gerekir ve sistem daha da ısınır. Tabii ki bu ısı artışı istemediğimiz bir olay. MOSFET soğutucuları da bloklar şeklinde olur ve MOSFET'lerin üzerinde bulunurlar. Bu soğutucular MOSFET'lere temas ederek MOSFET'lerin üzerindeki ısıyı bir nevi emer ve kasa içerisindeki hava sirkülasyonu sonucunda da ısınma engellenir ve böylece sistemimiz daha stabil bir şekilde çalışır. Anakartımızda işlemci soketinin hemen etrafında iki tane gri ve iri boyutlarda MOSFET soğutucularını görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu MOSFET soğutucular hem MOSFET bileşenlerinin hem de bobinlerin soğutulmasına görevlendirilmiş haldeler. Malzeme olarak kullanılan kaliteli termal pedlerle birlikte çok daha verimli bir soğutma yapılması hedeflenmiş ve bize orta seviye overclock işlemleri için gayet yeterli bir ortam sağlanmış diyebiliriz. Bunun haricinde yine işlemci soketinin hemen yanında 4 tane DDR bellek yuvalarını görüyoruz. Bu bellek yuvalarına toplam 128 GB kapasiteye kadar DDR4 RAM takmamız mümkün. Yani ileride daha yüksek kapasiteli bir RAM kullanmak isterseniz bu anakart size bunu fazlasıyla sunuyor. Frekans olarak baktığımızda ise anakartımız maksimum 4.6 MHz'e kadar hız desteklemekte.
Ve bu ölçekteki bir anakart için gerçekten bunlar çok iyi değerler. Değinmek istediğim bir diğer konu ise bu frekans değerleri bilgisayarınızı toplarken dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli özellik aslında. Mesela gidip 4000 MHz'den fazla frekansa sahip bir RAM aldığınızda bunu tam verimli olarak kullanmak isterseniz ona uygun bir anakart almalısınız. Yani sizin anakartınız maksimum 3500 MHz frekansı destekliyorsa ve RAM'iniz 4000 MHz ise siz o sistemden maksimum 3500 MHz hız alabilirsiniz. Çünkü anakartınız maksimum o frekansa izin verir. Yani gidip frekans değerleri yüksek RAM'ler aldığınızda anakartınızın da bu değerleri desteklediğinden emin olmanız önemli bir nokta. Bu anakartımızın maksimum frekans değerinin 4.6 MHz gibi iyi bir değer olduğunu söylemiştim. Fakat bu değerlere ulaşabilmek için tabii ki anakartınızın BIOS sürümünün güncel bir sürüm olması önemli. Yani bu güncellemeleri takip etmelisiniz ve gerektiğinde yapmalısınız. Tüm bu özelliklerin yanı sıra bu anakart genişleme seçenekleri bakımından da oldukça sağlam bir anakart olmuş. Toplam 5 adet PCI Express yuvasına sahip. Bunların en üstte bulunan ekran kartı yuvası yeni nesil PCI Express 4.0 desteğiyle birlikte gelmekte ve kenarlarında ağır ekran kartları için koruma plakaları bulunmakta. Diğer küçük yuvalarsa PCI Express 3.0 standardında ve X1 hızında çalışan genişleme yuvaları. Çıkışlara ve ses kartına göz attığımızda ise USB portu olarak 1 adet USB 3.2 Gen 2, 4 adet USB 3.2 Gen 1, 2 adet USB 2.0 ve 1 adet Type-C USB portları bulunmakta. Görüntü çıkışı olarak baktığımızda ise DisplayPort 1.2 ve HDMI 2.1 çıkışlarına sahip. Daha önce de bahsetmiş olduğum gibi diğer bir özelliğimiz ise anakartımız üzerinde ses kartı bulunması. Ses kartı her zaman anakartlarda olmayabiliyor fakat bu anakartımızda bir ses kartı mevcut. Anakartımızın sol alt tarafında PCB'den yani baskı devre kartından ayrılmış bir alan görüyoruz. Buraya anakartın ses bileşenleri yerleştirilmiş. Anakartlarda genelde çok katmanlı bir yapı vardır ve bu yüzden ses sinyallerinin iletildiği yollara yakın sinyaller bulunmamalıdır. Eğer bu olursa, yani ses sinyallerinin iletildiği yollara yakın başka yapılarda bulunursa ses çıkışlarında bazı parazitlenme gibi sorunlar oluşabilir. Ama şu an incelediğimiz anakartımızda bu şekilde ses bölümü hem ayrılarak hem de ayrı katmanlara bölünerek çok daha temiz bir ses çıkışı elde edilmiş. Aydınlatma özelliklerine baktığımızda ise anakartımızın üzerinde toplam iki farklı RGB aydınlatma bağlantısı bulunuyor. Bu kısımlara eski tip 12 volt fan ya da şerit LED gibi aksesuarlarımızı bağlayabiliriz. Bunun yanında bir adet 5 volt adreslenebilir RGB bağlantı noktası da bulunmakta. Buraya yeni tip adreslenebilir RGB aksesuarlarınızı bağlayıp Aura Sync yazılımı üzerinden diğer aksesuarlarınızla birlikte senkronize bir şekilde bunları çalıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, anakart incelememiz bu şekildeydi. Asus Prime model B550 Plus anakartı fiyatına göre gerçekten iyi bir performans sunan ve beklentileri karşılayan bir anakart gibi duruyor. Umarım verdiğim bilgiler işinize yaramıştır. Videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.